Ne güzel bir sabah. Bakalım dışarıya bari. Wow. Aa, merhaba küçük slime'cık. Eh. Oley. İki tane balçık topum oldu. Bunları hemen koleksiyonuma ekleyeyim. Acaba en son madenden bulduğum şu tuhaf şey ne? Neyse geri yerine koyayım. Pek değerli bir şey değildir herhalde.
Yani neler oluyor?
Neyse maden kazalım. Dıt dıt dıt, he? Hayır. Ha, öl örümcek. Eh, ya.
Ya ben oradaki çatışmalar ne ya?
Dıt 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 dıt. Vay canına. Buradaki cam hapishane çok güzel. Bu hapishane bile benim evimden iyi. Neyse evimin tepesine çıkalım bari.
Fakir ne yapıyor ya?
Eh. <gasps> Aman tanrım şu eve bak. Keşke benim olsa ya. He? Bu da kim?
Fakir ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Ah, ah bana vurma lütfen.
<laughs> Neyse fakir gel gel gel, üzüldüm sana.
Ah.
Bunlar neymiş ya? Bir altında elmaslar çıkıyormuş.
Bu ne?
Neyse gel al bunları sana atayım bari.
Ne atacaksın?
Al bunlar. Ha, birini at.
Yok artık. Aman tanrım. Demir kazma ve 5 tane demir. Bir de demir kürek. Harika, çok teşekkürler. Aa, acaba burası neymiş?
<laughs>
Birazcık kazalım. Peki, oh. Ne? Aman tanrım.
Neyse neyse.
Yok artık. Elmaslara bak. Oha.
Şu nasıl bakıyorsun ya, çıldırdım.
Yok artık.
Üzüldüm aslında ya.
Elmas. Elmas ve daha çok elmas. Madenlerde böyle... Ah, ne oluyor ya?
Ne yap? Burası da ne ya? Ben biraz sandık kapatayım bari.
Bir dakika. Ah tamam, düzeldi.
Fakir gelsin.
Yok artık dostum, şu elmaslara da bak.
Ya şehri her gün ben mi koruyacağım ya?
Hey zengin. Gel de şuna bak.
Bakayım ben.
Bekle, dur gelme, dur dur. La la la. Ah. Sağ ol zengin.
Yani,
Dostum. Sana bir şey göstereceğim.
ne oldu?
Uzaklaş. Hayır Creeper.
Ne?
Dostum iyi misin?
Evet.
Peki şunlara bak. Madenden çıktı.
Burada. He, dostum bunlardan gerçekten sıkıldım.
Geber Creeper.
Senin silahın işlemez ya. Ne gördüm bakalım burada ne var?
Dostum. Ben hepsini kazdım.
Dur gel buraya kapatalım.
Evet burayı kapatsak iyi olur. Toprak ya da onun varsa kapat.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki de.
Gel. Ya ben bir ara madendeyken... Dostum ne yapıyorsun sandığımda?
Hiçbir şey.
Ne yaptın sandığıma?
Hiçbir şey yapmadım, tamam mı?
Oley, bir okum oldu. Lan. Neyse. Bir şeyim yokmuş. Dostum ben madende bunlardan bir 64 stik kazdım. Bunlar değerli mi?
5 tahtasında var mısın onların hepsine?
Ne?
5 tahtasına var mısın? Yani onlar alt tarafı bir tane şurada senin istediğin bir tane villa var ya, ona yetiyor bak. Gel be. Gel. Şu villa var ya, şununla şuna yetiyor, anladın mı yani? Ya çok bir şey değil yani, 5 tahtayla aynı şey.
Sen ciddi misin?
Ya az bir şey.
Hayır!
Ya ne var bebek geç sen de ya. Hep şehrimizde canavarlar.
Ha! Ha!
Neyse bunlar bebek slime.
Bu villadan ediyorsa ben bir 64'lüğüne bu villadan alabilir miyim?
Tabii ki de bana ver onu.
Peki, teşekkürler.
Tamam, bu ev senindir.
Ah.
Bunlar çok birleşince vuruyorlar birazcık ya, boş ver. Tamam, burası artık senin evindir.
Oley!
Zaten kilidi böyle gördüğün gibi istediğin gibi açıyorsun falan. İçerisi böyle biraz kilitler var.
Oley! Şu yemeğimi falan alayım. Şu slime'larımı falan alayım.
Vay canına, creeper'lar.
Bunu böyle. Şöyle şunu da kazalım. Ver bakalım. Oley, taşınıyorum hem de bu güzel villaya. Koş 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 koş.
Bekle, dikkat et.
Ne oluyor be?
Creeper var evinin önünde.
Ha! Tamam.
Gel.
Vay canına, ne kadar büyükmüş bu.
Hayır, gerçekten evinin önünde creeper var. Beni duymuyor, olamaz.
Hı? Geber Creeper. Aman tanrım, patlama lütfen.
Eve zarar gelmiş mi bakayım.
Biraz patlamış.
Oh beleş ya.
Dostum benim eşyalarımı bana ver.
Tabii ki de vereceğim. Ne saçmalıyorsun sen?
Ah. Vay canına, bu ip cidden ha.
İlk başta biraz bekler misin dostum? Canavarlardan gerçekten sıkıldım.
Huya. Ha. Kestim. Eh. Eh. Pekala. Hepsini öldürdüm. Biraz patladı ama hiç sorun değil.
Evet, çok azıcık patladı zaten değil mi? Eve hiç zarar gelmedi neredeyse.
Wow. Ho ho.
İstersen evinin bir kısmını şimdilik ben tamir edebilirim.
Vay. İyi o. Pis slime.
Gerçekten bayağı bir eşyanı kaybetmişsin.
Aman tanrım. Vay. Büyü masası. Heh.
Vay canına. Yataklar. Burada ne dostum?
Biraz buraya tahtalarla koymak zorundayız. Evine girebilir miyim?
Tabii. Düt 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 düt. Burası da neresi? Ah!
O ses de ne?
Wow, altın. Bunu kazabilir miyim? Ama hiçbir eşyam yok. Hey, kazma için eşyam.
Eşyalarını
Eşya.
bir geçebilir miyim ben? Heh. Bir daha
Dostum hadi ama.
koyulmuyor ki.
Dostum 3 deyince zıplıyoruz, tamam mı? 1, 2, 3. Ah! Sürekli zıpla. Sürekli zıpla.
Bir fikrim var. Şimdi oraya da koyacağız.
Hayır, elmaslarımı kırma.
Evet, merak etme, elmaslarını kıracağım. Buraya gel.
Hayır. Ya üf. Ya sürekli beni kazıklıyor ya.
Şaka yapıyorum.
Nefret ediyorum. Hı.
Şimdi gel bakalım.
Hı. Hı. Hı.
Şimdi gel. Gelsene.
Hı.
Gelsene be adam. Gel gel.
Tamam bekle.
Eşyalarını vereceğim. Dostum hiç sandığın yok gerçekten. Sana benden iki tane birazcık şeyler. Şey vereyim yani, anlarsın yani. Anlatabiliyor muyum kardeşim yani? Al bir tane crafting table. Başka benden istediğin bu saçma şey de ne? Neyse artık.
Ev biraz patladı ama hiç sorun değil.
Eşyalarını buraya bırakıyorum. Al bu elmas da senindir.
Geldim.
Bu da senindir. Belki bu da senin. Bu da senin olabilir. Bu da senin. Bu zaten senin. Eşyalarım <laughs> Tamam Allah abi.
Eşyalarımı ver.
Allah abi. Dur bir dakika, ben sana abi mi dedim?
Bilmiyorum. Wow.
Dememişimdir. Al bu elmas da senin.
Hey. Oley. Bir sürü elmasım ve zengin evim oldu.
Al bunlar da benden sana.
Hı? Neyler dostum?
Gerçekten güzel oldu. Şurayı da tamir edeyim. Gördüğün gibi.
Vay. Gerçekten harika bir evim oldu.
Şuraları da istersen
Pekala. Oraya yapmaya gerek yoktu ama neyse.
üzerine çıkarsın yatakla bak. Böyle gelirsin.
Pek çıkılması mümkün değil ama neyse.
Neyse.
Pekala. <sighs> Ben de biraz kestireyim bari. Ah.
Çok tatlı kestirdim. Harika geldi. Aa,
Yağmur ya.
burada bir şeyler yapıyor. Neyse, yağmur da başladı. Biraz daha alayım. Biraz daha kestirdim he? Ne yapıyorsun bakayım sen?
Arkana bak. Arkanda bir şey var.
Ne? Bu benim için mi? Bu bir elmas kılıç mı?
Hayır.
Doğru, elmas kılıç değil, demir. Çok sağ ol. Çok vuruyor mu bari sana?
Çok vuruyor.
Çok sağ ol dostum. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için bu tarz içeriklerin hoşunuza gideceğini düşündüm. Bu yüzden böyle bir video çekmek istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri gerçekten ama gerçekten çok seviyorum. Gisnan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Evet, yeni kanalı açtık arkadaşlar. Atanos için. Benim de kendisi kuzenim olur. Bu kanala abone olmayı unutmayın. Bu kadardı. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.